Sizinle sevmeyi seviyorum, aşkı seviyorum, Rabbimi çok seviyorum, sizi çok seviyorum, imtihanımı seviyorum. Sayenizde demiş efendim. Allah sizden razı olsun.
Allah razı olsun. Kardeşimize selam olsun. Bütün mesele zaten böyle sevmekti. İmtihanı sevmek demek, Rabbimizin bize yaptığı muameleyi sevmek demektir. Rabbimizin muamelesini sevmek demektir. Rabbini sever, mutlaka muamelesini sever. Neden sever? Ne kadar sıkılsa da, daralsa da, bunalsa da bilir ki o muamelenin arkasında, o sıkıntının arkasında mutlaka bir nimet vardır, bir rahmet vardır, bir muhabbet vardır, Allah'ın beraberliği vardır, Allah'ın sevgisi vardır. Bunun için seviyor. Eğer sonuçta Allah'ın beraberliği, Allah'ın sevgisi varsa onu sevmeyi seviyor, Rabbinin kendisini sevmesini seviyor. Evet, nefis olarak, zahiri olarak biraz sıkıntı yaşanır ama arkasından gelen o büyük nimet o sıkıntıyı da zaten hafifletir. Karşılığı olduğu için. Karşılığı olmayan hiçbir muamele yoktur. Dünya hayatını yaşarken öyle buyurdu Resulullah Efendimiz. En ufak çektiğiniz bir sıkıntı, evet, mutlaka Allah onun karşılığını verir. Karşılığı veren Allah olunca artık nasıl bir karşılıkta bulunur, onu da anlamaya çalışmak gerekir. Kul o muameleyi sevince Allah'ın sevgisini neden kazanıyor? Kul öyle bir imanla o tavrını ortaya koyuyor ki, o imtihana karşılık veriyor ki, Ya Rabbi seni seviyorum. Senin için. Sen böyle seviyorsan ben de böyle seviyorum. Evet, bunun karşılığını Allah verir. Mübarek olsun.